Hayır. İfşaat. Ayı bakın arkadaşlar. Hadi hadi. Şöyle tüh ya. Hadi ya şunu bir geçelim. Olmazsa arkadaşlar ben buraya bir game mode'da ya da durdururum game mode'da diyeyim ya bu sefer durdurup bir denerim. Ya da kolay gibi geldi de. Dur. Hop. Ya sıçrayamıyorum. Arkadaşlar ben bir videoyu dondurup geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Bir de Game Mode'da taşı aldım arkadaşlar. Hadi taş. Direkt şu lava attım. Şuraya koydum yani. Direkt şuradaydım işte. Zaten buradan buraya atlamayın imkansız. Ancak Türk taktiği yapman gerekiyor. Cidden bilenler bilir. Dur dur. Yani burada düşersen ağlarım. Dur. Hayır. Lan. Hadi. Ama çok eğlenceli olmuş lan. Güzel olmuş. Beğendim. Otomatik ben açık mı? Kapalı. Dur hayır. Evet kapalı. Ben burada hala haftaya duruyor. Hatta kimi haftayız? Hop dur. Hop dur. Hop dur. Hop Allah ya taktık ya. Hadi. Şöyle şöyle bakalım. Ama arkadaşlar Game mode'a girebilirim yani. Böyle baktı bırak bıktı. Böyle koş vur. Ya niye hep şurada takılıyorum ya? Şöyle şuradan şuraya atlanır mı? Tam olarak şuraya. Bir deneyeceğim lan. Atla. Ana. Atlayamıyorum. Atladım sandım lan.
Arkadaşlar şimdi ben bir tane şey görüyorum Facebook'ta. Şöyle adam Minecraft işte benim gibi. Şimdi bu bir tane parkur şey yüklüyor. Map'ı yüklüyor işte. Burası değil. Ondan sonra adam video çekiyor. Ondan sonra adam bir yere giriyor direkt şöyle bir şey. Şuralarda var, adam şunu kırıyor direkt geçiyor böyle şuralarda. Full. Ondan sonra bitirelim diyor. Ay, ondan sonra adamlar da buna like atıyor ya. Böyle kafa var mı arkadaşlar? Yorumlarda yazmayı unutmayın. <sighs> Ah küfüreceğim ya artık, küfüreceğim ya. Ben buraya hep geçeceğim artık ya. Geçemiyorum artık ya. Arkadaşlar yakında soru cevap videosu adlı bir tane seriye başlıyorum. Sizin bana yaptığınız sorular varsa onları ben cevaplayacağım işte. Yani. Bir de Muhammed'in görevi diye bir şey başlıyorum. Evet. Evet. Gel, gel, gel. Evet. Hadi. Hadi. Şuraya yaklaşalım yeter. Hayır. Yağmur yağıyor. Hayır. Düştüm ya. Arkadaşlar bu arada like ve yorum atmayı unutmayın. Kapıyı kapatacağım ya. Kapanmıyor da. Şuraya gir. Şuraya çıkar. Yapamıyorum ya. Üf, arkadaşlar ben buraya geliyorum ya. Yani kusura bakmayın yani geliyorum. Çıkıp gireyim tekrardan. Ya çok zor yani. Çok zor. Ana kırdık bir şey olmaz. Bu ne lan? Ana. Oha. Yanıma bile koymuş herif. Heh. Gir şunu. Tamam.
Bu ne lan? Buraya kırmışız, dur. Buraya taş blok dur. Almadım ki oyun. Şöyle şöyle. Ben bu lavda yakalamadık. Kusura bakmayın yani. Çünkü çok zor. %5 kaldı, ben bunu şarkı takacağım. Gel buraya şarkı yapalım. %5 yok. Ben takamadım. Görünüyor zaten lan. Hah. Buldum, dur. Hayır. Takamıyorum lan bunu. Buldum dur. Nerede şarjı ya? Şurada. Ben galiba şunu bir de şöyle deneyeyim. Heh, oldu, tamam. Oluyor. Evet arkadaşlar, basıyorum. Bastım. 4 açıldı, hop. Aa, game mode'u kaldı lan, pardon. Bunu. Eğilim. Bakın öbürkü nasıldı, unuttum onu. Bu kolay gibi geldi de gördüm öyle. Orada lavlı yeri hatırladım galiba. Açılmış, evet. İkinci yandık lan. <laughs> Öldük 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 öldük. Her türlü her türlü. Serverım oluyor tam. Olsun yeter ya. Dur. Lan giremedik. Heh, gir. Şöyle bu. Niye yanıyorum lan ben? Düşmüşüm ya. Bakalım hadi. Hayır. Hop. Burada bir şey var ya. Dur. Ölürüm ya. Yanarım. Yanarım. Ateşler içinde yanarım. Düşmedim ya. Düşmedim ben. Ne oluyor sana? Düşmedim mi? Nasıl yanıyorum? Haber bakıyorum ama. Eğiliyorum hatta. Ha, düşmedim ki ben. Arkadaşlar çık diyor, durdum buraya. Şurada görüşürüz. Fişt diyor. Kalk. Bakalım. Dur. Lan. Ben nasıl yanıyorum? Allah Allah. Arkadaşlar nasıl oluyor? Bana bunu yorumlarda yazınız. Eğileyim bakın. Allah Allah.
Ne oluyor? Lav yalı. Yani.